Merhaba arkadaşlar. Bu videomda ZyXEL V M G otuz üç on üç B on A modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza açılan modem arayüz giriş ekranında kullanıcı adı bölümüne küçük harflerle admin, şifre bölümüne ise küçük harflerle Türk Telekom yazarak oturum aç butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Modemin internet ayarlarını yapılandırabilmek için alt kısımda yer alan Ağ ayarları bölümünden geniş bant başlığına tıklayalım. Karşınıza açılan geniş bant tablosunda ikinci sırada yer alan internet başlığının sağ tarafında yer alan düzenle butonuna basalım. W A N konfigürasyonu düzenle sayfası açılacaktır. P P P bilgisi bölümünde yer alan P P P kullanıcı adı ve P P P şifre bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi girelim. Eğer T T net dışında bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, şifre bölümünün altında yer alan T T net dışında bir internet servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız bölümüne tıklayın. Kullanmış olduğunuz internet servis sağlayıcısının uzantısını ekleyebilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi doğru bir şekilde girdikten sonra uygula butonuna basarak yapmış olduğunuz ayarları kaydedelim. Modeminizin kablosuz ayarlarını yapılandırabilmek için ise alt kısımda yer alan menü içerisinden Ağ ayarları başlığına tıklayarak kablosuz bölümüne giriş yapalım. Açılan sayfada kablosuz ağ ayarları bölümünde yer alan kablosuz ağ adı S S I D bölümüne Türkçe karakter kullanmadan bir kablosuz ağ adı oluşturabilirsiniz. Güvenlik seviyesi başlığı altında otomatik olarak şifre oluştur yazısının sol tarafındaki tik işaretini kaldırarak şifre bölümüne en az sekiz karakterden oluşan, Türkçe karakter içermeyen, büyük harf, küçük harf ve rakamlardan oluşan bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturabilirsiniz. Kablosuz ağ adı ve kablosuz güvenlik şifresini oluşturduktan sonra uygula butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.